İşkalesi nedir? Yeni bir iş kuranların, girişimcilerin ve serbest çalışanların en önemli ihtiyacı iyi bir çalışma ofisidir. Henüz para kazanmaya başlamamış, sınırlı bir bütçesi olan girişimciler yeni bir ofis kurmanın yüksek maliyetleriyle karşı karşıya kalırlar. Merkezi bir yerde eli yüzü düzgün bir daire kiralamak, yeni mobilyalar almak, ofis donanımları ve altyapısını hazırlamak ve daha bir sürü detay henüz işin başında olan girişimcileri ve sınırlı bir gelire sahip serbest çalışanları endişelendiriyor. Son yıllarda dünyada örnekleri hızla artan paylaşımlı çalışma alanlarından biri olan İşkalesi, bu endişeleri giderecek pratik ve sosyal çözümler sunuyor. Ankara'da merkezi bir lokasyonda rahat ve şık bir açık ofis olarak tasarlanan İşkalesi'nde hızlı ve güvenli internet olanağı, ortak kullanılan ofis makineleri, toplantı odaları, eğitim salonu, sunum ekipmanları, mutfak, kitaplık, güvenlik gibi birçok hizmet üyelerinin kullanımına sunuluyor. Ancak İşkalesi sadece bir ofis değil. İş Kalesi'nde çalışanlar, benzer alanlarda çalışan insanlarla tanışmak ve iş ağını geliştirmek fırsatı yakalıyor. Benzer sorunlarla karşılaşan girişimciler ve serbest çalışanlar, aynı ortamda çalıştığı insanlardan ilham alarak yeni fikirler ve çözümler üretebiliyor, yeni iş bağlantılarının oluştuğu bir ortamda beraber ancak bağımsız çalışabiliyorlar. İş Kalesi'nde düzenlenen eğitim ve seminerlerle girişimcilik ve iş bilgisini geliştirmek ve yeni müşterilerle tanışmak da mümkün. İşkalesi, girişim sektörü ve yaratıcı sektörlerde serbest çalışanları, dijital ve sosyal girişimcileri ve bu kişilerle etkileşime girmek isteyenleri verimli bir iş ağının parçası olmaya davet ediyor. İş Kalesi'ne ulaşın. Sunulan hizmetler ve bir ofisin işletim giderleriyle karşılaştırılamayacak kadar uygun üyelik sistemi hakkında detaylı bilgi alın. www.iskalesi.com, info@iskalesi.com, 0312 213 52 53.